Merhaba arkadaşlar, bugün arkadaşım Sarp'tan bahsedeceğim. Aslında arkadaşlar Sarp benim okul arkadaşım yani. Çuvalları taşımama yardım ediyor yani. Canavar avlıyoruz, onun avcıdır. Canavar manavar diye bir şey yok diyorum ama o da diyor ki canavar diye bir şey var. Tamam arkadaşlar, biz videomuza dönelim. Arkadaşlar Halley'e son dövüştük. O benim asker arkadaşım diye. O da Sarp arkadaşım. Benim hayvan avcısı değil ama canavar avcısı olarak görevlendirilmiştik. O da benim canavar avcısının arkadaşı. Ya da biz de onu dev yenmiştik, troll yenmiştik ve sonra da Megalodon'u öldürmüştük Sarp'la beraber. Ama sonra bir şey oldu. Devi, multi devi yenemedik. Bina gibi büyük olan bir dev bizi yakaladı ama biz onun gözünden ateş ettik. Ve hikayemiz burada biter. Tamam. Tamam arkadaşlar, bu kadardı. Ve video gelmesini istiyorsanız beğenmeyi, like atmayı, abone olmayı unutmayın. Hadi görüşürüz. Bay bay.